Evet. Evet, hadi başlayalım.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş
Bir dakika.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz daha öncesinde bir
Hadi bakalım. Amerika'da hoşuma gitmeyen beş şey. Bakalım ee, hemfikir olduğumuz konular var mı Okan'la birlikte?
video çekmiştim. Amerika'da hoşuma gitmeyen beş şeyden bahsetmiştim sizlere. Tabii o
Bu arada bu yuvarlak tam olarak e, baktığım yeri göstermiyor bak. Şu an var ya, Okan'ın tam nesine bakalım? Şu kulağına bakacağım, tamam bak. Şu an tam kulağına bakıyorum. Bir tık sol üstü gösteriyor gibi baktığım şey. Bir de gözümü kırparken, bak kırpıyorum gözümü. Sağa sola attırıyor. Yani o kadar olur. O yüzden hani adamın suratına bakıyorumdur, yanlışlıkla böyle boynuna falan gider. O kadar olur.
videoda Abdullah vardı. Şimdi video başlamadan önce oh.
Hey!
Hey, what's up?
What's up? I'm gonna be your skateboard teacher today.
Hı hı.
Who are you?
I'm Tina Katini. It's me, Tina Katini.
Okay.
My real name's Tanya.
Tanya bugün bana skateboard kullanmayı öğretecek.
<laughs>
Biraz deneyeceğiz falan, bakalım yapabiliyor muyuz, yapamıyor muyuz? Ondan sonrasında size Amerika'da sevmediğim olumsuz şeyleri anlatacağım. You ready?
Are you ready?
Aa, neymiş acaba merak ettim.
I'm not ready.
How many times are you gonna fall today? They should guess.
Sizce ilk defa öğrendiğim için kaç defa düşeceğim? Bence iki üç defa düşerim diye düşünüyorum.
Müziğin sesi biraz fazla geldi. Okan valla
So it's my first time,
Yeah.
kafayı yarıyordu neredeyse.
you know, so I'm gonna fall like three times maybe.
Three times?
I think so. I'm, I don't wanna fall because of my outfit.
Let's shoot for zero.
It's not for the skateboarding right now.
Evet, biraz daha rahat eşofman
No, your shoes.
Your shoe?
giyecektin.
Your shoes.
Yeah, I'm,
Those are gonna be difficult. They're
Kızın
I'm not ready for it
nice too.
göbeği bir tuhaf geldi ya.
right now. Hmm?
They're nice too.
Göbeğine bakıp duruyorum.
Yeah, they are nice, but not for skateboarding. We will see. All right.
Okay.
Okay, let's start it.
Okay, so the first thing we're gonna do is you're gonna find your balance and you're gonna really learn how to, uh-huh.
So this is my skateboard for today, right?
Oha, ne kadar büyük lan o.
It's a really busted old skateboard, but it'll, it'll do it.
Kızınki minnacık.
No, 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 you
Bu arada skateboard'dan anlayan var mı arkadaşlar? Ben hiç yapmadım hayatımda. Yani bunun büyük olmasıyla küçük olması arasında herhangi bir fark var mı acaba? Yani bir şey anlam ifade ediyorum. Ben bilmiyorum. Mesela büyük olmasının bir avantajı var mı ya da dezavantajı var mı? Küçük olmasının falan filan. Önemli olan işlevi bence de.
wanna do it on the grass though.
Ah, okay.
Because on the, on this, this is gonna start like, it's gonna be hard to find your balance there.
Kaykay işte, aynen. Skateboard deniyor İngilizce'de.
So first you have to figure out what foot you're most comfortable with. So if you're
Ben buna biniyor olsam sağ ayağımla dikelirdim, sol ayağımla iterdim. Herhalde öyle bir şey yapardım.
right-handed, it's gonna be your left foot, unless you're goofy-footed.
Yeah. Okay, I'm gonna start with left.
So if you're goofy-footed, which I am, and actually a lot of people are, 'cause I'm right-hand dominated, so I just have more balance and I'm more comfortable on my right leg.
O kırılacak gibi duruyor lan, acayip esniyor.
So I think you would probably be the same.
Uh-huh.
Take your right leg and then just step onto the board on my right
Abi bir de şeyi merak ediyorum bak, kızın sesi de net geliyor ama kızın sesini hangi mikrofon alıyor acaba? Okan'ın göğsünde şurada bir kamera şey mikrofonu var.
Peki kızın sesini nereden alıyoruz? Acaba Okan'ın mikrofona mı gidiyor yoksa kamerayı çeken direkt kameraya mı geliyor? Merak ettim. Mikrofon ses nereden geliyor şeyin, kızın sesi?
right leg. So I think you would
Uh-huh.
Kızın göğsünde mikrofon göremiyorum.
probably be the same. So take your right leg and then just step onto the board, facing
Büyük ihtimal Okan'ın şeyinden geliyor, göğsünden geliyor. Çünkü şu an mesela sesi arttı kızın.
like your toes facing the end of the wheel there. So like right here, should be like that. Kinda like a straight line. So then just stand on the board and find like something that's solid. And then just try to like lean. So do that first.
Nasıl gıcır gıcır ediyor.
Okay. So before I fall, you can introduce yourself to my followers.
Acaba bir soru daha. Kameraman mı var yoksa kamerayı oraya koymuşlar da tripod'dan mı çekiyorlar?
Who are you, you know? Who is Tanya?
My name is Tanya. <laughs> My Instagram is T Nikitini, spelled T N I K
Yeah? Okay, they will find
Hadi beyler. Okan'dan size kıyak. Tini kitini. Tini kitini.
and they like the, yeah, it will be in this description.
I T I N I. And um, who am I?
Yeah, so you're from Russia. I know you're from Russia.
Rusmuş.
Mm-hmm.
You're Tanya. You how old are you? twenty-two? twenty.
I'm, um, I'm different ages.
<laughs> Like how?
Farklı yaşlardayım ne demek?
I am everlasting, like a god dropper. No, not a god sucker.
Uzun süre ağızda kalabilen bir şekere benzetiyor yaşını.
Those like candies, jawbreakers,
Okay.
Hmm.
everlasting. It's a candy, regardless. <laughs> Perfect.
Oh.
Okay. Now spread your, your feet apart a little bit.
Like that.
Gıcır gıcır ediyor alttaki şey.
Perfect. That's good 'cause you're finding your balance. That's actually not a bad trick.
<laughs>
<laughs>
Birisi geçerken laf attı.
That's actually not a bad trick.
Anlamadım ne dediğini.
Tamam.
Hacı asfaltta düz yerde yapsan.
Biraz öğrendim sayılır. Şimdi deneyelim bakalım düşecek miyim, düşemeyecek miyim? Asfalta çıkacağım. Biraz
O ne la, fare mi var onun üstünde?
Evet, şimdi skateboard deneyimimizin sonuna geldik. Düşmeden bir şeyler yapabildim. What do you think about my skateboard experiences?
You're a pretty fast learner, not gonna lie.
Yeah.
Pretty good.
Biz Türk'üz.
Not bad.
Türkler hızlı öğrenir.
Yeah. Düşmedim bile.
I think next time, next time you can definitely like
Yeah, it will be better. Maybe I can do some tricks, you know, like jumping stuff.
You're far away from the tricks.
Okan'ın saçı güzel olmuş.
<laughs> At least you're honest,
<laughs>
Bunu kendi mi kesiyor, berbere mi gidiyor acaba ya?
yeah. Anyway, so I'm gonna speak Turkish.
Burada her yer kapalı.
Okay.
Alright. Şimdi dostlar, biliyorsunuz Abdullah'la bir video çekmiştik bir sene önce ve aradan bir sene geçti ve Amerika'daki ikinci senem. Şimdi sizlere geçen konuştuğumuz önce ve aradan bir sene geçti ve Amerika'daki ikinci senem.
Ne yaptı lan o? Eliyle bir şey yapıyor bak.
Şimdi sizlere geçen konuştuğumuz konudan daha aradan bir sene geçti ve Amerika'daki ikinci senem. Şimdi sizlere geçen konuştuğumuz konudan daha farklı konular söylemek istiyorum.
Okan'ı taklit ediyor galiba.
Geçen yaptığım videoyu izleyenler belki hatırlayacaklardır.
He. O konuşuyor, o da konuşuyormuşçasına hareket ediyor galiba.
So do you know what is the topic of today?
No, I just know these little hand motions. Oh, skateboarding.
Yeah, skateboarding was just vlog, but the topic is the things that I don't like in America.
Hmm, bak sadece bu el hareketlerini biliyorum, onu hareket şey yapıyorum dedi. Taklit ediyorum gibi bir şey dedi.
<laughs> Thing that you don't like in America?
Yeah, it's like, it's just like a few, like compared to Turkey, my country, you know?
What? Why? That's interesting. You love America, though.
Yeah. Yeah, I love America, but yeah, yeah, I love America, but there are some things and I'm gonna explain them.
You told me before, you love America.
İlk konumuz el işçiliğinin pahalı olması.
Evet, Amerika'yı genel olarak seviyorum ama sevmediği de beş şeyi bize aktaracak. Bakalım neler.
Bu konu şöyle oluyor. Biliyorsunuz ben birçok müşteriyle çalışıyorum, small business'lar dediği kişilerle çalışıyorum ve bu kişiler iş yaptıklarında emin olun çok güzel para kazanıyorlar, el işçiliği yapıyorlarsa.
El işi pahalı.
Bunlara örnek olarak ne verilebilir?
Kız hala el hareketi yapıyor bak.
Mesela araba. Araba verebilir. Nasıl araba verilebilir?
Volkan'ın yeni sevgilisi mi acaba?
Atıyorum arabanız arızalandı. Türkiye'de sanayi sistemi var. Sanayiye gidiyorsunuz. Birkaç sanayi gezdikten sonra işinizi çok uygun bir fiyatlara çözebiliyorsunuz. Ama Amerika'da ama Amerika'da
Evet, burada acayip pahalı.
That.
işlerinizi daha <laughs> kendisi Rus bu arada.
<laughs>
She's from Russia.
Mm-hmm.
I'm explaining. So you, you don't live in Russia, right?
No, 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 no.
So you can't compare Russia and America.
No, I moved when I was six years old, so
sekiz yaşın, altı
Okay.
can't. I went back one time, and that's the only time, but it was beautiful.
yaşındayken gelmiş.
Yeah, so I live in twenty-four years in Turkey, so I can't compare, you know.
Mm-hmm. Yeah, definitely.
El işçilik, el işçiliği çok pahalı işte. Size onlardan bahsediyorum. Eğer burada arabadan anlıyorsanız, yani araba tamir işlerinden anlıyorsanız ya da arabaları biliyorsunuz wrap sistemleri var bile.
Aynen. Araba tamirciliğinden anlayan arkadaşlar varsa buraya gelirlerse günlük iki yüz dolara falan yakın yapıyorlar.
Arabalarınızı kaplatıp rengini değiştirebiliyorsunuz. Hatta ben bir arkadaşla video çekiyorum. Kendisi bu işe başladığı zaman altı yüz yedi yüz dolara başlıyordu. İş yaklaşık bir sene içerisinde başladı. Bakın altı yüz dolardan şu an fiyatını iki bin dolara, bin sekiz yüz dolara çıkarttı. Sadece arabayı kaplıyor. Yani arabayı, araba kaplama Türkiye'de ne olarak geçiyor bilmiyorum.
Aynen.
Burada wrap deniyor herhalde, Türkiye'de de wrapping olarak geçiyor. Ki arabadan anlıyorsanız anlıyorsanız biliyorsunuzdur.
Aa, nasıl geleceğinizi ben bilemem ama gelirseniz e, bu işlerde çok sağlam para var.
Şu an burada neredeyse Orlando piyasasında bakın. Orlando normalde Amerika'da piyasa olarak birazcık daha düşük yaptığınız işlerde.
Mekanik olarak geçiyor burada.
Burada bile adam bir sene içerisinde sekiz yüz dolardan iki bin dolara çıkarttı kendi parasını.
Sanayide kendinizi yetiştirin bir iki yıl. Sonra gelin buraya.
El işçiliği çok pahalı. Adam bir hafta içerisinde üç tane araba aldığını düşünün. Neredeyse sadece bir haftada beş bin altı bin dolar kazanabiliyor.
Doğru diyor.
O yüzden el işçiliği çok önemli. Bir, el işçiliğinin pahalı olması. Biz Türkiye'de sanayi sistemine alışmış olduğumuz için arabanın başına bir şey geldiği zaman o ustaya götürelim, Özgür Usta yapar anlamında hemen gidiyoruz.
Ülke neresi mi? Amerika şu an. Florida'dan bahsediyor daha doğrusu.
Ucuz bir fiyata halledebiliyoruz ve parça kısımlarında da çok fazla para vermiyoruz. Ama burada özellikle Amerikan olmayan arabalar kullanıyorsanız, hani
Lan neden? Bir dakika ya. Bu alertler niye çalışmıyor abi? Bak Hasan'ın Hasan'ın şeyi geldi. Ee, Boğa demiş reis yollamış. Sonra Miller aa o yazmış. Sonra birisi de yavaş bak kıza gözlerinle gidin A M K lul yazmış. He, çünkü ben alertleri çok spam olmasın diye ayarlamıştım üç T L'ye de bunlar bir T L yine trollemeye gelmişler arkadaşlar. Bundan sonra kafamız sikilmesin diye üçe ayarladım ona göre.
B M W tarzı arabaları kullanıyorsanız özellikle cebinizden çok para gidiyor.
Alert. Ama yine okurum.
O yüzden ben sıfır bir araç aldım. Çünkü ikinci elin çok fazla maliyeti olabiliyor.
Sadece çıkmıyor.
Özellikle biz Türkler biliyorsunuz B M W'yi seviyoruz ve B M W çok, B M W, Audi, Alman arabaları çok pahalı oluyor.
Oğlum geçen yayında çünkü Juliana ile bir yayın yapacağız.
O yüzden el işçiliğinin pahalı olması burada biraz can yakıyor.
Geldikçe geldi, geldikçe geldi. Konuşamadım.
İlk sıraya bunu koydum. Onun sonrasında sağlık. Geçenki videomda da sağlığı söylemiştim. Fakat bu videoda da özellikle söylemek istiyorum.
Evet, sağlık konusu da burada şey fazla.
Çünkü burada başınıza bir şey gelirse, atıyorum biz biraz önce skateboard yapıyorduk. Ben düşseydim, elimi ayağımı kırsaydım sadece ambulans çağırmak bin beş yüz dolara kadar bulabiliyor.
Sıçtıydın.
Hastanenin ne kadar bulunduğunuz konuma uzak olduğuyla alakalı değişen bir konum.
Aynen.
Ama minimum sekiz yüz dolardan başlıyor ve bin beş yüz iki bin dolara kadar gidiyor bu konu.
Ben bir keresinde hastaneye git şey ambulans çağırmıştım gecenin köründe, hasta şey, öksürük krizine girdim, böyle boğulacaktım neredeyse. Zar zor aradım ettim. Bana tamam dediler. Ben öğrenciyim dedim. Ee, çalışmıyorum, param yok, bilmem ne falan filan dedim o zamanlar. Tam bir şey olmaz, yine de önemli falan. İyi dedim, hadi gelin alın beni götürün dedim madem. Aldılar götürdüler. üç ay sonra gelen faturanın toplamı, tabii birkaç tane ambulans toplamı, şey, ambulans faturası, röntgen çekildi ciğerlerden o, doktorun kendi yazdığı bir fatura. Ayrıyetten hastanede altı saat falan sedyede oturdum, yatmadım bile, hani bir şey bağlanmadı, öyle bekledim sadece ne olur ne olmaz diye. altı saat toplamda gelen faturanın bedeli iki bin sekiz yüz dolardı. Ama dedim ki ben size baştan dedim ödeyemeyeceğim, benim param yok dedim yani. Ölüden göt istiyorsunuz dedim. İstem yok yani para. Ben baştan söyledim, ölmeye razıydım <laughs> dedim yani, bu kadar para yok. Ondan sonra o faturaları tek tek düşüre düşüre yüzde doksan dokuz, yüzde doksan dokuz düşüre düşüre böyle elli dolar gibi bir şey indirdiler. elli doları ödeyip çıkmıştım.
O yüzden sağlık sistemi Amerika'da çok farklı. Bazen çok iyi sigortanız olsa bile cebinizden çok büyük paralar çıkabiliyor ciddi ameliyat geçirdiğiniz zaman. Şu an benim maalesef sağlık sigortam yok ama ileride yapmayı düşünüyorum.
Nasıl yok acaba ya Okan'ın?
O yüzden e, sağlık sistemi <laughs> Amerika'da böyle bir sıkıntısı var. Türkiye'deki sağlık sistemini biliyorum.
Halbuki çalışıyor, kendi işi var.
Ben Türkiye'de yaşadığım zamanlarda atıyorum dişime dolgu yaptırıyordum devlet hastanesinde. Hani bir ay bekliyordum belki ama o dolguya hiçbir şekilde para vermiyordum. Ama burada şu an benim dişim ağrıyor, kanal tedavisi olmam gerekiyor. Fakat sadece dişimin açılması bin dolar ve onun kaplatılması bin beş yüz iki bin dolara kadar çıkabiliyor.
Oha! Bu doğru mu emin değilim. Yani doğrudur illaki, onun sigortası olmadığı için de. Mesela ben kendim çalışıyorum şirkete. Şirket benim maaşımdan aylık yüz dolara yakın kesiyor sigorta için. Ama ben dişçiye gidip mesela altı ayda bir diş temizliği, kontrol vesaire bunlar bana ücretsiz. Ee, bir de eğer dolgu gibi bir şey olursa da dolgu mesela Değişiyor gerçi ya. Dolguyu ben en son ne... Dolgum düşmüştü. Türkiye'de yaptırdığım bir dolgu vardı. Ta on sene önce. O dolgu düştü. Onu yenilenmesi de yanlış hatırlamıyorsam seksen ya da yüz altmıştı. Ya bir ya iki bir şey oldu. Yani öyle bir şey olmuştu. Gel İzel alayım.
Sağlık sigortam da yok. Sağlık sigortam olsa bile sanmıyorum altı yüz yedi yüz dolardan aşağı bir para vereceğimi.
Ekrana ne oldu mu? Durdurmuştum.
O yüzden böyle bir durum var. Türkiye'de bilmiyorum dolgu fiyatları ya da kanal tedavisi fiyatları hani bin beş yüz iki bin dolar değildir yani.
Burun estetiği falan da mı pahalıymış?
Öyle bir sıkıntı var ve şu an bekliyorum, Türkiye'ye gittiğim zaman kanal tedavimi yapacağım.
Türkiye'de çok başarılı bu arada. Paranız varsa da Amerika'da yaptırmayın.
Hani yemek yediğim zaman bazen yediğim şeyler araya kaçıyor ve gerçekten canımı acıtıyor.
Türkiye'de yaptırın.
O yüzden sağlık konusunu
Ne bileyim. Eğer hani burnunuz tıkalıysa, et varsa, açılması gerekiyorsa, estetik düşünüyorsanız, bunları saç ektirme, bunlar Türkiye'de on numara.
sizlere özellikle tekrar belirtmek istiyorum. What do you think about Turkish language? It's like,
I thought I thought it was gonna be more similar to Russian, so I was trying to understand it, but at the same time I was kinda like messing around.
yeah, yeah, they think it's like kinda uh, like French sometimes when I ask people,
Hatta Amerika'dan Türkiye'ye gidenler var sırf böyle burun estetiği için, ne bileyim saç ektirmek için. Hem ucuz hem
Is it?
yeah.
kaliteli Türkiye'de.
The only thing I understood was da.
Da.
<laughs>
İleride artık biz de şey yapacağız.
Yeah, da is yes, right, in Russian language.
Yeah.
Nedir onun adı? Saç ektireceğiz gibi geliyor.
Şimdi üçüncüyle devam ediyoruz.
Şuralar azaldı benim de.
Üçüncüsü de çocukluk arkadaşlarınız yok. Ben şöyle bir ortamdan büyüdüm.
Kapat şunu. Kapatmayacağım oğlum.
Ben Sultangazi'de büyüdüm.
Olayı bu yayının. Bak nereye baktığımı görüyorsunuz.
İstanbul Sultangazi'de.
Çat çat çat.
Benim arkadaşlarım anaokuldan başlayan bir arkadaşlığım vardı ve şu an neredeyse yirmi iki yirmi üç senedir hala arkadaşlarım.
Okan Tina. Okan Tuna. Okan Tina. Okan Tina. Gördün mü? Ne güzel.
İstanbul'a daha gidemedim ama gittiğim zaman yine aynı şekilde toplanıp ızgara yapıp sohbetler edebiliriz ama Amerika'da
Yavaş bak kıza, gözlerini yedin kız değil mi? Heh. Gorgon Sova demiş ki Gökhan abi Amerika'ya kızlar nasıl? Amerika'da kızlar nasıl? Cici ne yapıyor? Cici'yi kendin takip et.
böyle bir arkadaşlığa sahip değilim.
Oradan bak ne bileyim ne yapıyor.
Çünkü çocukluk arkadaşlarımın hepsi Türkiye'de.
Ama bir daha gelirse yine yayın yaparız.
O kadar samimi olamıyorum insanlarla. Samimi olduğum bütün insanlar çünkü Türkiye'de oluyor.
Senin attığını aç.
Burada da Amerikalılar birazcık sizlere bir mesafe koyuyor bence.
Sen ne attın? Nereden attın? Bana Discord'dan at olmadı.
Öyle bir sıkıntı var. Yani şöyle, Amerikalılarla benim çocukluk arkadaşlarım kadar samimi olamıyorum.
Görmedim. Ha, atmışsın zaten. Ha, o.
Samimi olamadığım için aslında anlatmam gereken bazı şeyler içimde kalabiliyor ya da hani o ortamı yakalayamıyorum, sizlere öyle anlatabilirim.
<laughs> Ya banlanmayalım.
O yüzden üçüncü maddemizde de çocukluk arkadaşlarının olmaması var. Buradan Tayfun'a, Nurmettin'e, Adil'e selam söylüyorum.
Tamam, Okan'ın videosu bitsin. İzel'in attığına bir bakalım.
Belki videoyu izliyorlardır. Sanmıyorum izliyorlar mı ama izliyorlarsa zaten WhatsApp grubundan yazarlar. Benim çocukluk arkadaşlarım.
Kız kuş gibi tüne doğru ya.
Hatta kuzenim de öyle.
Gitti.
Kendisi benim çocukluk arkadaşlarım oluyor. Where are you going? You got bored?
I don't know what to do, so I was gonna do some stuff behind me.
Okay, I have three minutes. All right?
Left?
Yeah.
Three minutes left? Oh my god!
Yeah. Bir sonraki maddemizde de ikramın olmaması.
Sabırsız, sabırsız.
Size bu söyleyeceğim şeyleri anlatırken çok
İkramın olmamasını biliyorsunuz. Arabada benim de Uber videolarında arkada pizzaları tıkınıyorlar. Hiçbir şey hiç ister misin diye sormuyorlar. Bu konuda da adam haklı.
düşündüm. Hatta çok fazla bir şey bulamadım. O yüzden Çağrı'lara gittim. Çağrı'nın ailesiyle konuştum. Beraber böyle bir düşündük, taşındık.
Dur bakalım, dördüncü maddeye skip yapalım birazcık.
Sizlere Amerika'da neyi sevmediğimizi söyleyebilirim diye notlar hazırladım. Fakat emin olun çok fazla not yok. Hani sizlere Amerika şöyle kötü böyle kötü demek isterdim ama Amerika'da olmaktan şu an mutluyum. Amerika'nın çok kötü bir yer olduğunu düşünmüyorum saydığım şeyler dışında, özellikle sağlık sektörünün dışında. O yüzden sizlere çok fazla kötü şey söyleyemiyorum ama gerçekten kendimi söylemek için zorladım.
Yani.
O maddelerden birisi de ikramın olmaması.
Ee, ve yaptığınızda size çay ikram etmiyorlar ya da yemek söyleyeyim falan demiyorlar.
Tamam.
Türkiye'de ne oluyordu? Mesela bir yere gidiyorsunuz. Hani bir şey satmaya çalışsanız bile gel otur bir çayımızı iç, bir yemeğimizi ye tarzında güzel ikramlar oluyordu. Ama burada insanlar birazcık daha böyle soğuk davranıyor bu tarz şeylere.
Kız çok güzel ya. Okan'ın ne konuştuğu umurumda değildi.
Herhangi bir ikram yapılmıyor.
Kızı izliyordum.
Ben de kendim bundan gözlemlerimden de o oluyor. Atıyorum düğüne gidiyorum, düğün çekiyorum.
Allah'ım yarabbim ya.
Yemek yediğim yüzde elli yüzde ellidir yani.
Neden böyle abi yorumlar? Neden böyle?
İnsanlar fazla ikramlarda bulunmuyor. Öyle bir adet yok. Özellikle misafirliğe gittiğiniz zaman, bir Amerikalı ailenin evine gittiğiniz zaman, çünkü Amerikalı ailelerin evlerine de gittim.
Kızın en sondaki selamına düşmeyen var mı? Abi kızla birlikte konuşsaydınız kız öylece bakıyor.
En fazla ikram ettikleri şey su oluyor genelde. Onun dışında bizde nasıl oluyor?
Okan kalas gibi adamsın.
Gittiğimiz zaman kahve içer misin?
Kız samimi, kıza samimi davran.
Kahvenin yanında lokum verilir, baklava verilir, tatlı verilir.
Ulan bir saat Türkçe konuştun, kız sıkıldı.
Do you know baklava?
Okan şu kızlarla kaynatmayı öğren.
Yeah, you know baklava. Baklava is Turkish dessert.
Az bile Türkçe konuşma.
Yeah.
Konuklu videolarda İngilizce konuş.
Do you think it's like Greek dessert or Turkish dessert?
Altyazı okuruz biz.
Because Greek, yeah, because they introduced is like
I definitely thought it was Greek.
Sen yeter ki hallet.
Greek desserts in America, but it's like
Uh-huh.
Şu yorumlar beni deli ediyor.
Turkish.
Aha ne oluyor lan?
Bakın Amerikalılara sürekli farklı şeyleri mesela düzeltmeye de çalışabiliyorum. <laughs> Görürsünüz. Onun dışında fındık, fıstık, da söylediğimizde biri tatlı deyip sevemiyor.
dört dört dört.
Pet him. But should you get permission to pet him? Or it can be like baby too.
He.
You always need
I actually have a
Bu
permission to pet.
story about a duck,
muhabbet de çok doğru bak.
Yeah.
and I went to pet it. I was a kid. I was eight or nine years old, and I saw a duck in a lake, and I went to go pet the duck. But I didn't ask for its permission to pet the duck, and it bit me.
Yeah.
I kid you not. It literally bit me. So I was like little, I was like, it's so cute, I bet. And then it, bit, it didn't have any teeth, so it didn't hurt. So I guess, yes, you do have to ask a duck for permission. Otherwise, it'll bite you.
Yeah, but otherwise, like in Turkey, we don't need like permission like that. If we see like cute, like baby, you know, we can say, oh, such a cute baby, and we can just like love him or love her, you know. But in, yeah, yeah, not not, not like picking up, just like <laughs> just like making like small stuff, you know.
Like a random stranger's baby? You can just pick up someone's baby? Oh, okay.
But in America, you always need permission, you know.
Bu doğru.
That's why I was talking about.
That makes sense. Yeah, I know.
Yeah.
Ben bunu kullanamam, imkanı yok diyor. Size Muti'nin taklidini yapayım bak. Muti böyle izlerdi bu olsa.
Yeah.
Yeah.
So that was the, the just one difference I was talking.
Interesting.
Evet, bakın kendisi de doğruladı ama kendisi doğrularken şunu söylemek istedi.
<laughs> Oraya sabit.
Atıyorum bir köpek görmüş, sevmiş, köpek ısırmış. Ama onun tabii sahibiyle bir alakası yok ama her zaman sahibine sorman gerekiyor işte.
Muti hoş geldin. Şaka yapıyorum bu arada.
Ya da bir çocuk gördüğünüz zaman sevemiyorsunuz.
<laughs>
Masmavi gözlü mesela sarışın bir çocuk. Düşünün orada size gülümsüyor, size yemek uzatıyor. Düşünün uzattığı şeyi alabilmek için bile izin istiyorsunuz bazen.
Bu arada Okan'ın anlattığı şey bu arada doğru. Burada böyle mesela küçük bebek görüyorsun, çocuk falan.
Öyle değişik şeyler oluyor. Belki bilenler bilir, ben restoranda busserlık yapmıştım yaklaşık altı yedi ay boyunca.
Sevmeye kalktı.
Komi olarak çalıştım.
Kalkamazsın.
Komi demek busser demek bu arada.
Önce izin alman lazım annesinden babasından.
Ve çok fazla böyle hikayeler gördüm.
Yoksa sübyancı muamelesi yiyip yani dışlanabilir, suçlanabilirsiniz.
Sürekli insanlar izin alıp bir şeyler yapabiliyor. Böyle bir kural var Amerika'da. Bilmiyorum. Belki sizin için eksidir, belki sizin için artıdır.
Sakat.
Sizlere bunu söylemek istedim. Benim bugün için anlatacaklarım bu kadar. Diğer videoda ne söylemiştim mesela?
Dur, İzel'in attığı şeye bakacağım.
Buradaki pastanelerde genelde pasta aldığınız zaman, tabii burada Amerika'dakiler pasta makarna olarak görüyor.
Geliyor. Muti sen, sende de varsa buna benzer şeyler atabilirsin.
Ama doğum günü pastası aldığınız zaman genelde çok şekerli
Şimdi